Tatyana, Tatyana! Bana bak, şu pantolonunu bana hemen ütüle hadi.
Tatyana bütün mektupları ütüleyecek. İçindeki bütün mikroplar geberecek.
Ne yapayım sana? Ne iş be, eskiden pantolonunu gösteren ütüydü, şimdi mektubu okutan ütü. <laughs> Ne espri ama.
Ben geldim aşkım. Aa, ne bu halin donla böyle?
Hayatım, hoş geldin, hoş geldin. Pantolonumun ütülenmesini bekliyorum.
Yabancı bir kadının yanında evde böyle donla gezemezsin.
Hayatım, Tatyana yabancı sayılmaz. Yani yabancı da bu evin yabancısı değil.
Olabilir. Yine de ben senin yabancı bir kadının yanında böyle kısa bir donla gezmeni istemiyorum.
Oh! Ruhsar, ne yaptın kız? Benim donuma? Şimdi ben böyle ortalıkta Kırkpınar pehlivanı gibi mi dolaşacağım? He? Kıskanç hortlak.
Çok yakıştı aşkım, vallahi çok güzel oldu.
Mazhar Bey, ben sizin pantolonu ütüledi. E bu nasıl oldu?
Sen pantolonumu huy çıkmaz diye boşuna söylememişler. Yapma öyle, içim fena alıyor. Yani sağlığında da kıskançtın, öldün, bir şey değişmemiş. Gene kıskançsın.
<clears throat> Ruhsar Hanım, rahatsız etmek istemezdim ama acilen öbür tarafa gelmeniz gerekiyor.
Öbür tarafa mı? Niye, ne oldu?
<clears throat> Burada fanilerin yanında söyleyemem. Biliyorsunuz yasak.
Tamam, gidelim o zaman. Aşkım, ben gitmek zorundayım ama sonra yine gelirim.
Tamam canım, tamam. Aslına bakarsan bu kikiri hortlakla böyle gitmen pek hoşuma gitmiyor ama neyse. Yani mümkün olsa bir bayan yanında gitsen yani tercih ederdim ama olsun, bu iğrenç herife katlanacağız.
Bay bay aşkım.
Hayır efendim, artık Mazhar Bey'i beklemeyeceğim. Önüme ilk çıkanla evleneceğim, anlıyor musunuz? Yani tam 5 senedir bana gelen evlenme tekliflerinin hiçbirisini kabul etmedim. Zaten bana evlenme teklif eden de olmadı ama... Ya olsaydı ha? Ne olacaktı o zaman ha? Söyleyin bakalım, sorarım size.
Reyhan, kızım sakin ol biraz. Bu işler hemen öyle hop deyince olmaz ki.
Ya 5 senede bir insan 1 milyar kere hop der ya. Ben kesin kararımı verdim. Önüme ilk çıkanla evleneceğim. Ya sandıktaki çeyizlerim bile eskidi be. Yani Hakan Peker'in Hey George versene borç kaseti bile var çeyizimde. Onun modası bile çoktan geçti geçti geçti.
Anne, bu salağın başka birisiyle evlenmesi hiç işimize gelmez.
Hatta ve hatta Mazhar Bey'e biriktirdiğim çikolataların, keklerin, pastaların içleri bile kurtlandı.
Doğru söylüyorsun. Hiç olmazsa iyi kötü elimizde Mazhar'la evlenmeye hazır olarak bekleyen bir tek bu salak var.
Hatta ayıp olmasın diye ben o kurtları büyüttüm, büyüttüm, büyüttüm bir yerlere getirdim. Siz beni hiçbir yere getiremediniz. Hatta ve hatta çeyizimdeki sinema biletlerinin tarihi bile geçmiştir.
Tamam Reyhan, tamam tamam. Bak, hele şu kahvaltı bir bitsin. Söz veriyorum. Seni hemen Mazhar'a götüreceğim. Yani bir kez daha evlendirmeye çalışacağım. Söz bak, söz diyorum.
Yuhuu! <laughs> Tıpkı eski günlerdeki gibi değil mi? Siz yine beni evlendirmeye çalışıyorsunuz. Ben de bir sürü salaklıklar Yapıyorum ve Mazhar Bey de benimle bir türlü evlenmek istemiyor. Ne kadar güzel. <laughs>
Niye başlamıyoruz hala?
Arkadaşlar, arkadaşlar. Bir an önce başlasak iyi olacak artık.
Evet ya, benim de korkutacak bir sürü fanim var arkadaş.
Ay, lütfen biraz yavaş olun. Sizin yüzünüzden kaç tane faninin günahını sildim.
Pardon ama biz toplantıya başlamak için kimi bekliyoruz?
Şerruh ve Ruhsar adında iki hayaleti bekliyorsunuz. Ama çok rica ediyorum biraz yavaş bekleyin.
İşte geldiler galiba.
Nihayet. Ah, ne oluyor burada? Niye herkes toplanmış buraya?
Marmara Bölgesi hayaletlerin toplantısı var Ruhsar. Herkes seni bekliyordu.
Ay hele şükür geldiniz. Ay gürültüden vallahi başım şişti.
Peki ne toplantısı bu? Böyle bir şey nereden icap etti?
Bundan sonra her sene bölge hayaletler toplantısı yapılacakmış. Ve böylece hayaletlerin sorunları ve karşılaştıkları sorunlar konuşulup çözüm bulunacakmış.
Evet, hayaletiz belki ama bizim de bir takım sorunlarımız var yani.
Evet. Mesela bizim insanımız hayaletleri pek sevmiyor. Başka ülkelerde Cadılar Bayramı bile kutlanırken bizim ne bir özel günümüz ne de bayramımız var.
Çok doğru söylüyor. Hayaletsek biz de yani herhangi bir şekilde korkacağımız, yani korkumuz var.
Başka yapacak bir şeyimiz olmadı bizim yani.
Ay susun, susun, yeter susun. Bakın yine hata yaptım sizin yüzünüzden. Panter Emel denen faniye hayvanlara eziyet etme günahı yazdım.
İyi ama toplantıyı yapmak zorundayız.
Ay hadi gidin başka yerde yapın toplantınızı. Burası hayaletlerin toplantı salonu değil.
Peki ama nereye gidelim ki biz?
Fani tarafta bir yere gitsek mi acaba?
Fani tarafta nereye gidebiliriz ki? Bildik güvenilir bir yer olması lazım.
Ruhsar'ın evine gidelim mesela.
Benim evime mi? Ama bu mümkün değil.
Niye? Sizin evinizi mi yiyeceğiz Ruhsar Hanım?
Yoksa bizlerden mi utanıyorsunuz?
Hayır, tabii ki öyle değil ama yine de ne bileyim ben.
Aman be Ruhsar, orası senin evin değil mi? Niye çekiniyorsun Allah aşkına?
İyi peki. Benim evime gidelim hadi.
Oh be! Ay ahiret varmış vallahi.
Bak Ruşen amcanın oğlu Sedat'a Kadir Tapucu'yla anlaşıp nikah memurları için şarkı yaptırmış ya.
Anne yeter Allah aşkına. Ya sonunda amcaoğlu katili olup çıkacağım ha.
Siz hiç merak etmeyin Mazhar Bey. Ben sizi hapisten çıkana kadar beklerim. Yani zaten benimle evlenmek isteyen de yok. <laughs>
Reyhan, kes sesini.
Niye kesecekmişim? Yani hem Mazhar Bey'i katil edeceksiniz hem de benim onu beklememe karışacaksınız. Yok ya.
Bak minik kuşum, yani kuşlar bile tek başına ömür geçiremezken senin böyle evlenmemen hiç yakışık alıyor mu? Evlen gitsin şu kızcağız da, yani vallahi sevaba girer.
Anne ben sevaba girmek istediğim zamanlarda kırmızı ışıkta arabanın camını silen çocuklara para veriyorum.
Aa! Ya şimdi ben sizin kırmızı ışıkta camınızı silsem benimle evlenir misiniz?
Allah Allah, Allah Allah. Yani komedi dans üçlüsünden sonra şimdi komedi ısrar üçlüsü.
Hey Allah'ım ya Rabbim sen bilirsin.
Biz geldik.
Bu ne be? Yurttan sesler, hayaletler korosu mu?
Bunlar Marmara bölgesinin hayaletleri canım. Yani benim de içinde bulunduğum bölgenin hayaletleri.
Bana bak Ruhsar, ne işi var evinde bu hayaletlerin? Ha? Hayaletler kahvesi mi burası? Söyle çabuk defolup gitsinler buradan.
Yok ya, bu ev senin olduğu kadar benim de evim canım.
Hayır efendim. Sen öldüğüne göre kanunen bu ev benim.
Bu kadar hayaletin içinde tartışmayalım canım. Küçük bir toplantı yapıp gidecekler ya.
Evet sevgili hayaletler, artık herkes hazırsa toplantıyı başlatabilirim.
Yarabbim.
İlk gündem maddesi olarak sorunlarımıza değineceğiz.
Deli edecek, deli edecek.
Anne, Reyhan dışında başka bir kız getirelim.
Kimi getirir? Getir gene o. Sen karışma oradan her lafa. Kime getir?
Ömer Bey, toplantıya döner misiniz lütfen?
Tabii.
Evet arkadaşlar, Marmara Bölgesi hayaletleri olarak sorunlarınızı dinliyorum.
Benim sorunum arabalarla ilgili. Biliyoruz ki bu arabalar öldükleri zaman araba mezarlığına gidiyorlar. Peki bu arabalar neden hiç hortlamıyor?
Evet ya. Bizim de kendimize göre hayalet arabalarımız olurdu o zaman.
Ay neyse hadi yürüyün, yürüyün işimize gidelim, geç kalıyoruz, yürüyün. Hadi bakayım düşün önüme. Arkama peşime düşün, hadi düşün.
Hadi bakalım, güle güle. Hadi güle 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 hadi.
Ah. Ay evlatçım ne olursun yani şu evlilik işini bir kerecik daha düşün.
Tamam anneciğim, söz veriyorum. 3-4 saniye düşüneceğim, söz.
Yani dediğim gibi eğer amcanızın oğlu Sedat'ı öldürüp hapse girerseniz Mazhar Bey, ben sizi beklerim.
Tamam canım.
Hatta her hafta size kek, çörek, börek, pasta yapar ziyaretinize de gelirim.
Oldu salakçım, tamam.
Yürü, yürü, düş önüme, yürü.
hadi, tamam, çok konuşma sen de. Hadi.
Yürü hadi, yürü.
Hadi.
Düş önüme.
Güle güle, hadi bakalım.
Geç kal, yürü.
İnşallah 6 ay sonra bir daha geliriz.
Düşün abicim.
Çok konuşma, çok konuşma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El